Yaktın yavrum.
Yaktığın yerden utanma. Fatih, Allah utandırmasın.
Yaktın yavrum. Oğul sen garip değilsin Fatih. Sen garip değilsin oğul. Bir sürü annelerim var oğul. Ablalarım var yavrum.
Hep buradayız. Hep geldik buraya. Senin için.
Yavrum. Yavrum oğul. Oğul Fatih oğul. Oğul Fatih oğul.
Garip değilsin Fatih.
Yavrum beşiğim oğul.
Garip değilsin.
Ağlamayın.
Sen garip değilsin.
Çok üzüldüm, çok üzüldüm.
Senin yanındayız. Garip değilsin Fatih.
Çok üzüldüm Fatih'e, çok üzüldüm.
Ağlama, ağlama lütfen.
Çok üzüldüm.
Izdırap çektirme. Hayır.
Çok üzüldüm Fatih'e. Hep dergahlarından kendi başlarına ayrıldı yavrum oy. Yavrum oy. Oy, oy, oy. Delikanlı ol. Delikanlı yavrum.
Mekanın cennet olsun yavrum.
Uzaklardan geldim senin için Fatih. Uzaklardan geldim yavrum.
Uzaklardan geldik, doğru.
Oğul benim de üç tane oğlum var senin gibi oğul. Oğul yavrum eşim oğul. Oğul senin için çok yandım, çok üzüldüm. Oğul anne kurban olsun oğul.
Yavrum sana o askerde mesaj atanın da Allah bin türlü belasını versin ne bileyim. En büyük sebebi bu askerde mesaj atan kadın. En büyük sebebi bu çocuğu.
Bilmiyorum ki.
Sağda. Çok kaldırma, çok kaldırma. Fazla kaldırma. Bu yana yerdir.
Cenaze geliyor buraya açın.
Parkın içine hocam, parkın içine geçiyoruz. Burası daha geniş. Burası daha geniş.
Sağ ol abla.
Cenaze geliyor abla, yol açar.
Abla,
Buraya, buraya.
Buraya gelin, buraya.
Dönün bu tarafa.
Gelin, geri gelin.
Nereye? Bu yana dönün, geri gelin, geri.
Bak hocanın yanına gelin.
Dön, olduğunuz yerde dönün arkadaşlar. Dön, şöyle olacak.
Dur, dur, dur. Kardeşim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve akabinde eda edeceğimiz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Amin. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimizin ilahi emrinin tecellisi olarak aramızdan ayrılan, dünya vaadini dolduran, ebedi aleme yolculuk etmekte olan merhum Fatih Bey kardeşimize Rabbim rahmet eylesin. Amin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Amin. Merhumun çıkmış olduğu bu ebedi yolculuğu kendisi hakkında hayırlı eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenü ittakullâhe vel tanzur nefsün mâ kaddemet ligad vettekullah innallâhe habirun bimâ ta'melûn. Sadakallâhul azîm. Okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Mevlamız biz kullarına mealen şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakının. Ve herkes yarına ne hazırladığına bir baksın. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyurarak yaşantımızın Allah'ın emir ve yasaklarına uygun olması gerektiğini de bizlere hatırlatıyor. Rabbim bizlere ölüm tablolarından ibret alabilmeyi ve ölüme en iyi şekilde hazırlanabilmeyi nasip eylesin. Merhum Fatih Bey kardeşimizi son yolculuğuna uğurluyoruz. Bu yolculuğa uğurlarken siz yakınlarından, tanıdıklarından ve komşularından bir hüsnü şehadet ve helallik talep etmekte. Sizler kendisini yakinen tanıyan ve bilenleriniz olarak kendisinin iyi bir insan, iyi bir komşu, iyi bir arkadaş ve de Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Maddi manevi, dünyevi uhrevi, ahirete taalluk eden tüm hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Son kez canı gönülden helal ediniz. Helal olsun. Rabbim yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadeti ve helallikleri kabul eylesin. Rabbim merhuma gani gani rahmet eylesin. Menzilini mübarek, mekanını cennet eylesin. Geride bırakmış olduğu siz kederli aile efradına, sevenlerine sabırlar, metanetler ihsan eylesin.
Evet değerli müminler, kısaca cenaze namazını da bir hatırlatayım. Cenaze namazı dört tekbirle beraber eda olunur. Birinci tekbir aldıktan sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ ilavesiyle okuyoruz. İkinci tekbir aldıktan sonra Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerifelerini okuyoruz. Üçüncü tekbir aldıktan sonra bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler ise dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Dördüncü tekbir aldıktan sonra da sağa ve sola selam vererek namazlarımızı ikmal etmiş olacağız. Bir hatırlatma daha yapayım. Mezarlığımız Yeni Kayabaşı Aile Kabristanlığı'dır. Mezarlığa gelmek isteyen cemaatimiz için servis aracı mevcuttur. Özel araçla gelecek kardeşlerimiz de cenaze aracını takip edebilirler. Evet, buyurun beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. İzdiham olmaması için herkes yerinde kalsın. Sadece cenazemizi alacak kişiler buraya gelsin. Çünkü çok izdiham olur. Sakin olalım, yavaş.
Bir açalım. Şöyle bir açalım şurayı. Şöyle bir yavaş yavaş. Yavaş, fazla şey yapmayın. Açalım şunu. Yavaş, sağlı sollu.
Benim cihazı
Yavaş, sağlı sollu.
koyan abi tekrardan bana verebilir.
Sağlı şöyle bir yolu açalım abla. Açalım, açalım, açalım.
Arkaya aşağı indir. Ayak parmakını aşağı indir.
İndir aşağıya.
Biraz daha indir aşağıya.
Ellerinizi alın abi. Tamam. Böyle kalın. Tamam.
Sana mı vereyim? Yok, sen beraber tut.
Arkaya geç. Şuraya geçin abi. Şuraya geçin abi. Şuraya geçin. Açın.
Mikrofonu aç.
Yalnız değilsin. Sevenleri çok çok.
Ahiretin güzel olsun. Çıktığın yol mübarek olsun. Peygamberin seni sırat köprüsünde karşılasın.
Allah la ilahe illallah.
Otobüsün önünde bekle. Beraber gideceğiz. Tamam.
Mekanın cennet olsun. Allah'ım senin günahlarını bağışlasın. Amin. Güle güle yavrum. Yalnız değilsin yavrum.